Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere orijinal adı scallion pancake olan taze soğanlı pankek tarifi vereceğim. Adının pankek olduğuna bakmayın. Ne harcı ne de lezzeti pankeke benziyor. Birazcık bizim gözlememizi andırıyor ama Uzak Doğu mutfağından çok lezzetli bir tarif. Bir kabın içerisine iki su bardağı un alıyoruz. Üzerine bir çay kaşığı tuz ekleyip karıştırıyoruz. Şimdi birazcık ortasını açıp üzerine kaynattığımız bir su bardağı suyu ekleyip karıştırmaya başlıyoruz. Bu tarifin en büyük özelliği içerisine eklediğimiz suyun kaynar olması. Daha sonra yarım su bardağı daha kaynar suyu üzerine ekleyip karıştırıyoruz. Eklediğimiz su çok sıcak olduğu için bu noktada ellerimizle karıştırmıyoruz. Bir kaşık kullanıyoruz. Şimdi tezgahımıza alıp yavaş yavaş yoğurmaya başlayacağız. Bu noktada yine de dikkat edin. Eğer hala çok sıcaksa ve elinizi değdiremiyorsanız birazcık beklemek isteyebilirsiniz. Yavaş yavaş yoğururken unun suyu iyice çektiğini göreceksiniz. Bir noktadan sonra elinize tekrar yapışmaya başlıyorsa birazcık daha un ekleyebilirsiniz. Ben en azından bir yedi sekiz dakika kadar bu şekilde yoğuruyorum. Elime yapışmayan ama yumuşak bir hamur elde edinceye kadar hamurumu yoğuruyorum. Şimdi hamurumu top şekline getiriyorum. Bir kabın içerisine aldıktan sonra üzerine nemli bir bez örtüp bir yirmi yirmi beş dakika kadar dinlenmeye bırakacağız. Hamurumuz dinlenirken taze soğanlarımızı doğrayacağız. Daha çok yeşil tarafı olacak şekilde taze soğanlarımızı ince ince doğruyoruz. Dinlendirdiğimiz hamurumuzu tekrar tezgahımıza alıyoruz. Silindir şekli verdikten sonra dört eşit parçaya bölüyoruz. Her kestiğimiz parçayı tekrar yuvarlak hale getiriyoruz.
Bir tanesini tezgahımda bırakıyorum ve diğer kalanları tekrar kasemin içine koyduktan sonra üzerini bezle örtüyorum. Gerekiyorsa birazcık tezgahıma un serpiyorum. Şimdi ellerimle birazcık bastırıyorum ve yavaş yavaş merdane yardımıyla hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurumu yavaş yavaş yanlara doğru genişleterek inceltiyorum. Hamurunuzu açarken ara ara kontrol edin. Eğer tezgahınıza yapışıyorsa birazcık daha un ekleyebilirsiniz. Hamurumuzu ince açacağız ama çok düzgün bir yuvarlak şekline getirmemize gerek yok bu noktada. Hamurumu incelttikten sonra bir fırça yardımıyla üzerine sıvı yağ sürüyoruz. Tarifin orijinalinde susam yağı kullanıyorlar. Evinizde varsa susam yağı sürebilirsiniz. Yoksa da herhangi bir sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Hamurumun her tarafına sıvı yağ sürdükten sonra üzerine doğradığım taze soğanları serpiyorum. Bolca her tarafına gelecek şekilde serpiyoruz. Aslında taze soğanın daha çok yeşil kısmını kullanıyorlar. Ben birazcık beyaz kısımlarından da kullandım. Hamurumuzu ileri doğru sararak rulo şekline getiriyoruz. Şimdi bir kenarından içe doğru kıvırarak spiral şeklini veriyoruz. Üzerine hafifçe bastırdıktan sonra birazcık daha sıvı yağ sürüp merdanemizde açıyoruz. Spiral yaptığımız hamuru açarken çok fazla inceltmiyoruz. Yalnız kenarlarından birazcık yırtılmalar olduğunu ve taze soğanın da çıktığını göreceksiniz. Hiç önemli değil bu noktada çünkü pişerken çok güzel bir çıtırlık verecek. Şimdi tavama birazcık sıvı yağ alıyorum. Yağım ısındıktan sonra yaptığım pankeki üzerine koyuyorum ve altının kızarmasını bekliyorum. Kızardıktan sonra tersine çeviriyorum ve diğer tarafını da kızartıyorum. Eğer çevirdiğiniz zaman pişirdiğiniz kısım yeteri kadar kızarmamışsa bir kere daha çevirebilirsiniz. Her iki tarafı da güzelce kızardıktan sonra bir tabağın içerisine aldım. Kağıt havlunun üzerine koyup fazlalık yağını alıyorum. Şimdi fazlalık yağını aldıktan sonra bir servis tabağına koyabilirsiniz. Bu pankeki genelde böyle küçük pizza dilimleri gibi servis ediyorlar. Yanına da bir sos koyuyorlar. Bu sos da soya sosunun içerisinde birazcık sirkeyle yapılıyor. Aslında bu kadar çok lezzetli. İster dilimleyerek servis edin, isterseniz ikiye keserek servis edin, isterseniz soslayın, isterseniz sossuz yiyin. Her şekilde çok lezzetli. Şimdi kendimize bir dilim keseceğiz ve tadına bakacağız.
Taze soğanlı pankeklerimiz hazır. Dediğim gibi bu Uzak Doğu mutfağından gelen bir tarif. Mesela Kore mutfağında içerisine deniz ürünleri de koyuyorlar. Farklı farklı çeşitli şekillerini yapıyorlar. Ama ben en çok böyle sadece taze soğanlı olanı seviyorum. Hatta oğlum da çok seviyor. E, normalde taze soğanla pek arası yoktur ama bu şekilde pişirdiğimde acayip hoşuna gidiyor. Şimdi hemen bir tane böyle ben de onların yaptığı gibi dilim kestim, tadına bakacağım. Çok güzel. Belki sesi gelmişti zaten. Kenarları çıtır çıtır. Böyle kat kat. Taze soğan böyle pişince içinde çok güzel bir lezzet veriyor. Çok farklı da bir lezzet. Mutlaka denemeniz lazım. Şimdilik bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir bu tarifimi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tariflerimi de arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.